Merhabalar. Çocukluk yıllarımda ilk babamın dükkanına gittiğimde tanıştığım yegane oyuncağım buydu. Altın terazisi. Babamın dükkanına gittiğimde babam oyalaması için beni bu terazide ölçüm öğretti. Nasıl mı? İlk etapta gel oğlum buraya dedi. Tabureyi koydu. Taburenin üstüne çık. Çıktım. Bunu dedi ilk başta çevir. Çevirdiğin zaman ibre duruyor mu? Duruyor. O halde de işleme başlayabilirsin. Ham ürünü alıp terazimizin kefelerinden bir tarafına koyuyoruz. Ondan sonra tek tek dedi gramajları alarak öteki tarafa koyuyorsun. 10, 5, 2, 17. Tekrar kaldırıyoruz. Kaldırdığın takdirde dedi daha yeterli değil. Bizim işimizde gramın bir düşük ölçüsü olan santimler vardır. O santimlerden de buraya koyuyoruz. Tekrardan kaldırıyoruz. Bakıyoruz ibre tam ortada. O zaman ölçüm işlemimiz gerçekleşiyor. Bundan sonra ne yapacaksın diyor. Dediği tek şey tek tek sayacaksın. Bakacaksın. Evet, 10 gram, 5 gram da 15, 2 gram da 17. Bir de santimlerimiz var. O santimlerimiz de 30 santim. Tam. Yani toplamda 17 gram 30 santim. Bunu yad etmek istedim. Çünkü ilk tanıştığım kuyumcu aleti olduğu için sizlerle paylaşmak istedim.